Berk Bey, sizi de böyle alalım. Şimdi arkadaşlar internette dönen bir video var. Bunun bir sürü şeyi yapıldı. Efendim videosu çekildi. Sınırsız enerji. Sınırsız enerji bir e, elektrikli çakmakları biliyoruz. Bu çıt çıtları. Bunu bir ara yakından da göstereceğiz. E, bir üçlü prizin işte birbirine takılan kablosuyla bu sınırsız enerjinin üretildiği söyleniyordu.
Evet.
Biz niye olmasın diye düşündük. Bunu denedik. Berk Bey zaten inanmıyordu başından beri. Biz bunu sizin karşınızda deniyoruz. Yalnız şunu söyleyeyim ki biz bunu daha önce denedik. Olmuyor arkadaşlar. Ee, lütfen video çekmeyelim başka. Yani hani oluyor mu olmuyor mu? Olmuyor. Türklerden çok deneyen varmış. Biz bu arkadaşların artık denememesi için bunu sizin önünüzde deniyoruz. Normal kablomuz. Vico. Yalnız kaliteli bir ürünle deniyoruz bunu. Şu an taktım buraya. Ve fotumuzu da aldık. Başladık basmaya. Evet. Normalde üstünde ışığı olan bir şarj aletinde tekrar taktık. Görüyoruz ki hiçbir ışık yok.
Hiçbir şey yok.
Yani neymiş? Sınırsız enerji yok arkadaşlar. Böyle İstanbul Boğazı'ndaki altınlar kadar efsane bir durum bu. Bunun altına kablo koyuyorlar.
Aynen öyle.
O şekilde yapıyorlar. Böyle televizyon yanıyormuş. Bir saat elektrik üretiyormuş. Bunlara inanmıyoruz. Lütfen.
Çoğu zaten montaj.
Evet.
Onlar belli.
Montaj. Bununla ilgili de asıl gerçek videoları yine YouTube'da bulabilirsiniz. Bunu şimdi ben masayı delmek açısından sıkıntı yaşayacağımız için göstermiyorum nasıl yapıldığını. Önümüzdeki günlerde başka videolarla, başka kanıtlarla sizlerle olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.
Şunu da belirtmek istiyorum. Radyo, televizyon, sinema öğrencisiyiz.
Kanki.
Ee, o yüzden yaptığınız montajların hepsini biliyoruz. Işıkların buraya yanması falan filan, onların hepsi montaj zaten biliyoruz.
Bunlar hep yalan dolan ya.
Kesinlikle frame meselesi. Frame'den başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Böyle şeylere inanmayın. YouTube'da da boş boşuna şey yapmanıza gerek yok yani.
Hep yalan dolan beyler, inanmayın ya.